CryptoProMax kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Gelin marketi günlerdir kasıp kavuran Luna olayına ve Luna Vakfı'nın bu konudaki kurtarma planına yakından bakalım. Luna bence kripto tarihinin kara lekesi. Ben hayatım boyunca ilk defa böyle bir şey görüyorum. Binance üzerinde şu ana kadar şahit olmadım. %750 bin değer kaybı. Gerçekten çok yazık. Diğer taraftan stablecoin'i USD 0.20'lere kadar geriledi. Uzun yıllar bu Luna olayını kimse unutmayacak. Kimse unutamayacak. Luna Vakfı'nın kurtarma planı ise önce USD fiyatını sabitlemeye çalışmak, sonra da Luna'daki fiyat dalgalanmasını düşürmeye çalışmak ve bunu da daha fazla Luna basıp diğer taraftan USD yakıp fiyatı sabitlemeye çalışacaklar. Ama bunu bilen traderlar ve Luna'ya saldırıyı planlayan ekip, piyasa bunu emretmeden önce Luna fiyatını aşağı indirmekte ve USD Mint Burn sabitleme mekanizmasını daha kötü bir fiyat ödemeye zorlamaktadır ve bu da süreci uzatıp güvensizliği artırıyor. Bu konuda benim fikrimse birilerinin kasıtlı şekilde kripto piyasasını güvensiz gibi göstermeye çalışıyor olması. Ben bu saldırıyı planlayan ekibin düşüncesini de anlayabilmiş değilim. Pire için yorgan yakmak deyimi bu konuya tam örnek.